H G Can'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, videolarda yani e, ne tür program kullanıyorsanız, eğer Camtasia kullanıyorsanız veya da ben Bandicam kullanıyorsanız ve diğer şeyleri kullanıyorsanız video çekim şeylerini, e, cızırtı sesi çıkıyor bazı videolarda, arkadan bir hırıltı sesi geliyor. Bu kesinlikle bu şeyle alakalı değil, programla alakalı, çektiğiniz video programla alakalı. Ee, ya imkanınız yoksa hani mikrofon al-, alamıyorsanız şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben Bandicam'da kullanıyorum şeyde, e, Camtasia'da. Şimdi arkadaşlar şuradaki ses kısmına geliyorsunuz. Sağ tıklayıp kayıt aletleri diyorsunuz. Burada mikrofon var. Ee, sizde bu zaten tik, tikse bu seçilidir. Buna tıklıyorsunuz böyle. Burada bir şey geliyor. Bir, şöyle bir sekme geliyor. Burada geliştirmeler diyorsunuz. Geliştirmelerden şurada e, uzak alan alıcısı F F F F P şey yapacaksınız. Anlık modu kapatırsanız olmaz. Anlık modu açın. E, şu D C iptali, akustik eko iptali ve uzak alan alıcısını açıyorsunuz arkadaşlar. Sonradan uygula deyip tamam diyorsunuz. Şimdi e, ben de şu, şu geliştirmekler kısmı yok diyorsanız e, şöyle bir program indirmeniz gerekiyor. Şuradan göstereyim. Adı neymiş? Şu arkadaşlar. Real. Şuradan hatta indirme linkini de ben size aşağı, video altında vereceğim arkadaşlar. Yani şu. Bu Realtek işte bu. Şuradan arkadaşlar hemen gezginlerden indiriyorsunuz bunu. Bunun sürümleri var. Bunun sürümleri var. Ee, burada zaten altmış dört bit, altmış dört bit, otuz iki bit, otuz iki bit indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar önemli bir şey var. Bunu atlamayayım. Buraya arkadaşlar e, indiriyorsunuz. Burayı indirdikten sonra arkadaşlar bir kurulum geliyor. Bu kurulum yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor. Kurulumdan, kurulum sürecinde işlemlerinizi bitirin ve kapatın. Kaydedip kapatın. Çünkü bilgisayar kendi kendine yeniden başlatacaktır. Ve geliştirme kısmına gelince muhtemelen e, olacaktır ve yani yüzde yüz olacak. Gelecek. E, e, yani yardımcı olduysam ne mutlu bana. E, beğendiyseniz, e, yardımcı olduysam like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, görüşmek